Ben kendimi bildim hissetmedim ayrılık acısını böylesini.
Geldik geldik.
Yemeden içmeden kesildim, ağla ağla tükendim, hasreti bitirdi beni. Ben kendimi
30'da geldik. Yetiştik. 31 olmadı. Bülent ablacığım.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Divam. Bir tanem.
Merhaba yavrum.
Hoş geldin Bülent ablam, öpeyim. Hoş geldin, hoş geldin divam.
Hoş bulduk. Bu Haktancığımın oğlu sensin galiba.
Evet evet, benim Altan.
Memnun oldum çocuğum, berhudar ol.
Bir mukabele Bülent ablacığım. Şöyle ben eşyalarınızı alayım.
Tabii.
Çanta neydi? El çantası mıydı? Çanta mıydı?
Hoş geldiniz.
Neydi bu?
Hoş bulduk çocuğum.
<laughs> Çanta.
Bunlar kim Altan?
Hoş geldiniz.
Bülent...
Biz karşılama komitesiyiz efendim.
Ananı sikeyim. Ne oldu? Ne oldu?
Hoş geldiniz.
Bülent ablacığım.
Sağ olun yavrum. Sizler de hoş geldiniz.
Hepsiyle tanıştıracağım. Ha, ne oluyor?
Tamam ablası kurban olsun sana. Hadi gidelim, üşüdüm anam.
Buyurun siz araca geçin isterseniz.
<laughs>
Ben açayım kapıyı. Buyurun.
Ha.
Öne mi oturayım yavrum?
Eylül. Arkaya oturacak kadın. İz.
Niye arkaya otursun?
İz. Sus.
Efendim.
Sus, bagaja gir. Sus, sus, bagaja gir.
Efendim. Ay.
Sus. Al şu çantayı. Al şu çantayı.
<laughs> Sinirlerim çok bozdu. Ben aldım. Çekil.
Ayarladınız mı?
Sus, sıçmayayım ağzına.
Ver. Aa.
Çok gerginim şu an. Öne kim otursun? Öne otur bu arada.
Eylülcüm gelsene Eylülcüm.
Hayır öne dur dur. Eylül git.
Buyurun.
İz.
Otursana.
İz.
Kendi kapımı da kendim açarım.
Ah, belanızı vermesin.
Altan.
<clears throat> Efendim.
<laughs>
Bülent ablacığım. Nereye gitmek istersin? Önce bir kalacağımız yere gidip bavullarımızı bırakalım mı?
Tabi tabi bırakalım çocuğu.
Ufak bir şarkı açsam rahatsız olur musun acaba?
Benimkilerden aç ama.
Tabii ki de, tabii ki de.
Hadi ana.
Hani bizim sevdamız?
Ah Bülent ablam, ne kadar güzel söylüyorsun bu şarkıyı. Beni benden alıyorsun.
Teveccühün çocuğum, teveccühün.
Böylesine acıyı tatmadım. Yokluğu çok zor, alışamadım. Onsuz yaşamayı başaramadım. Al benim de canımı Allah'ım. Hani bizim sevdamız devirirdi dağları. Hani bizim sevdamız eritirdi buzları. Zamansız esti bak ayrılığın rüzgarı. Hani bizim sevdamız
Lizacığım, şöyle ben seni indireyim, gelip alacağım.
Tabii.
Görüşmek üzere.
devirirdi dağları, eritirdi buzları. Zamansız esti bak ayrılığın rüzgarı. Hani bizim sevdamız.
Sevdamız. Oğlum dur dur, daha kimlere roller çıkacak burada. Çok da sikimdesin. His.
Ayrılığın adını anmazdım.
Bu araba niye yamuldu oğlum?
Rüyamda görsem de inanamazdım. Benden çok sevene gitse yanmazdım. Nasıl sevdim bilirsin Allah'ım.
Eylül'cüm sen Bülent Hanım'a yardım et.
Tabii edeyim.
Ben de eşyaları alayım bagajdan.
Böyle buyurun.
Çık lan çık. Sektir lan. Kalk ayağa kalk. Kalk lan ayağa. Lan ver lan çantayı.
Allah'ım. Onu ben.
<laughs> Çanta. Kız dinle beni bak. Seni... Lan bir gönyede dur önce.
Çek şu çantayı yanımdan. Efendim.
Seni Bülent Hanım'ın asistanı yapıyorum, tamam mı? Sen normalde benim asistanımsın. Bülent Hanım'ın tüm işleriyle sen ilgileniyorsun.
Tamam. Tamam, anlaştık.
Tamam. Yürü. Liza'yı da hizmetçi yaptım, gidip onu alacağım.
Yürü. Ne?
Ya çaktırma, sus.
Hizmetçi.
Evet.
Allah ben.
Ne istedi? Ne istedi?
Kahve.
Tamam.
Sade ben yapıyorum.
Tamam, ben odasına götürüyorum eşyasını.
Bırak sen çantalarını.
Tamam tamam götür.
Tekrardan hoş geldiniz efendim. Bir ihtiyacınız var mı?
Dumbledore efendi.
Hoş bulduk yavrum. Bir kahve içsem iyi gelir.
Hemen hazırlanıyor.
Yoruldum.
Hemen hazırlanıyor. Ben bir gideyim ilgileneyim hemen.
Tabii.
Kim aradı beni? Beni... Kim aradı beni? Liza aramadı mı? Dur. Bülent ablacığım, kahve dışında herhangi bir isteğin var mı? Oda sıcaklığı nasıl?
Güzel yavrum güzel. Bu evi görünce anılarım biraz depreşti.
Ben izninizle şu telefona dönmem gerekiyor. Hemen konuşup geri geliyorum.
Bak yavrum,
Şöyle buyurun.
Canım bunu bir büyük bardağa koy.
Ha öyle mi?
Tabii.
Lan ikiletme, soru sorma. Koy.
Ben dedim ona da dinlemedik.
Heyecandan yazamıyor ki o da. Togur hoş geldin. Alo.
Altan.
Efendim.
Nasıl giyineceğim?
Ya böyle bir tane etek. Ne bileyim.
He.
Ya benim kafa başka yere gidiyor. Sen ne benziyorsa giy.
<chuckles> Doğru. Yanlış kişiyi aradım. Ben o zaman şeyi arayayım. Eylül'ü arayayım.
Ona hiç sorma, o giymiyor ki. Neyse. Şey sen yok mu hiçbir şey ya?
He. Dur dur bakacağım. Ayarlayacağım.
Tamam. Ben
Şöyle buyurun.
Şey tamam.
hazır olunca ara beni, gelip alacağım seni. Tamam.
Tamamdır. Arayacağım.
Altın varaklı kupa.
Sağ ol yavrum. Ellerine sağlık.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Altan.
Sağ ol ablası, kurban olayım sana.
Efendim.
Çok gerginim ben.
Biraz yorgunum,
Çok teşekkür.
Şş, dur dur sakin.
dinleneyim.
Hemen dinleneceğiniz yere de götürebilirim sizi isterseniz.
<giggles> Baba.
Aa, dur çocuğum bir kahvemi içeyim.
Tamam tamam, özür dilerim.
Lütfen arkadaşlar sık boğaz etmeyelim Bülent ablayı. Bülent ablacığım akşam yemeğe 2,5 kilo et, antrikot ayarladım. Özel aşçılarımızdan Kusret'in.
Evet çocuğum, bu kilosunu öğrenmem bana çok şey kattı hayatımda.
Rica ederim yani sizinle ilgili tüm çalışmaları, tüm bilgileri edindim tabii ki de. Onun dışında herhangi bir isteğiniz varsa Antep'ten, Moçak'tan özel baklava getirttirdim.
Sağ ol çocuğum, berhudar ol. Bundan seneler önce tabii. Zamanında buna benzer bir eve gelmiştim. O zaman çok yakışıklı bir beyefendi de vardı.
Saru.
Saruhan.
<clears throat> Evet, evet.
Çok yardımcı olmuştu bana. Acaba kendisini tekrar görebilecek miyim?
Tabii tabii neden olmasın. Orada hani bir altan vardı ya Bülent abla. Senin yine çantalarını taşıyan.
Hatırlayamadım çocuğum ama.
Olsun Bülent abla. Hayat neden olmasın. Tekrar yollarımız kesişti.
Evet, evet. Haktancım nerelerde göremedim onu.
Kendisi hala alışma sürecinde, yanıma geldiğinden beri biraz dinleniyor. En yakın zamanda.
Haktan'ı yorma yavrum. Çok sıkıntılar çekti oralara gelene kadar.
Tabii tabii ne demek.
Sen bilmezsin.
Doğru tabii Bülent ablacığım. Bize bakabilmek için, iyi bir baba olabilmek için neler neler yaptı.
Hiç unutmuyorum bir gün Ibiza'ya davet etti beni.
Anlasan şu Halit'i.
Bir gittim yanında ne göreyim. 6 tane kadın. Aa, boy boy çocuklar.
Evet.
Aa, dedim ayol, haktan ne yaptın sen? Dedi Bülent abla sana bir şey söyleyeceğim. Dedim söyle ablan kurban olsun. Ben çok arsız bir adamım. Kendime hakim olamıyorum. Dedim olur yavrum, öyle de olur. Her şeyi zamana bırak, düzelir. Demek ki en son bıraktı çoluk çocuğu geldi buralara adam.
<laughs> Tutuldum. <clears throat> Evet, yanıma geldi babacığım. Ben de uzun yıllardır kendisini görmüyordum. Bir müddet sonra hayat bizi tekrardan kavuşturdu. Tekrardan babacığıma kavuştum. Tekrardan biricik babamla buluştum.
Bu şey nerede yatak odası matak odası? Bana şunları bir göster evladım.
Tabii tabii, buyurun. İzcim sen de gel bizimle.
Geliyorum, geliyorum.
Bu taraftan Bülent Hanım. Mia'ya ne oldu lan? Mia niye cici? Burada yatak odamız var. Şehrimizin manzarasıyla birlikte.
Güzel yavrum, güzel.
Burada bir infinity pool'umuz var. Sonsuzluk havuzu. Manzaraya karşı.
Aa, o ne demek?
Yardımcı olsana. <clears throat> Sonracığıma...
Efendim şimdi şöyle Infinity Pool dediğimiz şey, yalnız nasıl bunu ben size tarif edeceğim? Anca içinde olmanız gerekiyor. Yani şuradan içine girip dışarı doğru baktığınızda sanki sonu yokmuş gibi bu havuzun. Öyle bir imaj çiziyor size.
Bir gir bakayım çocuğum, öyle miymiş?
Ben bir gireyim. Çok soğuk değil mi?
Tabii buyurun buyurun. Ne demek su sıcak iz.
Sıcak mı?
Sizin için havuz suyumuz 38 derecede sabit olarak tutulmakta.
Bu kız çok konuşuyor Altan.
Heyecanından Bülent ablacığım hanımcığım sizin gibi dev bir ismi karşısında yani nasıl durabilir? Ne yapacağını şaşırıyor.
Bir ıslansın da kendine gelsin.
Doğru diyorsunuz.
Bu tarafa yüz, bu tarafa. <clears throat>
Nasıl yavrum, sonsuzluk görünüyor mu oradan?
Çok çok güzel.
İyi, güzelmiş bari, ben de girerim.
Girin efendim tabii.
Geliyorum.
İn lan aşağı.
İndim.
Hadi.
Çok gerginim.
Burada tuvaletimiz var.
Yavrum şu bizim resim işlerini halledelim. Çok yorgunum.
Tabii ben hemen onu da hallediyorum.
İstirahate çekileceğim.
Ayakta beklemeyelim, yukarı çıkalım. Siz otururken ben de işlemleri halledeyim. Nerede Fatih, nerede?
Buyur Altan abi.
Fatih'cim müsait misin?
Müsaitim abi.
Şimdi müsait olmasan dahi elinde ne var ne yok bırak. Bize acil medyayı açman lazım.
Tamam. Abi lazım. Sıkıntı yok, açarım. Geliyorum.
Lazım şehrimize.
Tamam. Açıyorum açıyorum.
Bir isteğiniz var mı?